Hepinize merhaba Tails'larım, ben Kıvanç. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox bilmeyeniniz yoktur. Roblox'u zaten bilmeyen varsa püf. E, bugün U F O Tycoon'da e, daha bugün güncelleme gelmiş. Bugün yaklaşık bir beş altı saat önce güncelleme gelmiş. Ben de oyuna biraz baktım. Benim ana sayfama çıktı. Dedim çok güzel, efsane demiş. Efsaneymiş. Biraz oyunda fazla geliştim. Biraz hayvanlık ettim. E, şimdilik göstermeyeceğim. Başka videolara e, saklıyorum. Çünkü daha iyi güncelleme yeni geldiği için kimse e, bu güncelleme hakkında video yapmamış. Ben ilk, ilk yapayım dedim. Belki biraz izlenir dedim. Ve şu an arkada büyük ihtimalle e, bir tane ses var. Cız cızırdama sesi. Kusura bakmayın, o kısa bir video yine de, o yüzden kusura bakmayın. Sesi kapatabilirsiniz yani. E, bugün e, Hover Car Region. Yani direkt Hover Car uçan arabayı alacağız. Çok heyecanlıyım çünkü iki buçuk milyon hayvan gibi. üç. Ha, bu arada arkadaşlar yılbaşınız kutlu olsun. O zaman üç, iki, bir. Haydi. Oğlum şuna bakın. Uçan araba bu Cyberpunk'taki gibi değil mi? Bakıyorum. Oha, çok hızlı. Ne kadar hızlı olduğunu arkadaşlar bence gördünüz. Yani ne kadar hızlı oldu bence belli, çok belli hatta. Bakın direkt buraya geldim hemen. Adamın base'ini bir on saniyede falan turluyorum. Yani mesela karşılaştırmayı şöyle yapacağım arkadaşlar. Ee, bir kendi base'ime tekrar gideyim. Bu oyundaki en hızlı şey diye biliyorum. Oyundaki en hızlı. Yok, en hızlı değil, en hızlı ikinci. Ee, bir de karşılaştırma yapalım. Şu iki tane U F O sıradan, şu en yavaşı. Şu bir üstü onun. Ee, burada hızlı bir U F O var. Burada daha da hızlı bir U F O var. Burada da bir tane U F O var ama buna ben gerek duymuyorum. Bu en hızlı U F O buradaki. Ama ona gerek yok yani. Biraz aşağı ineyim değil mi? Oğlum kontrol edemiyorum, çok zor. Şöyle yapsam binebilirim. Bakın kendimi görüyorum. Bakın şurada da e, bir tane daha yani en hızlı U F O var. Mesela bakın şöyle bir şey yapayım. Bakın bunun hızını görüyorsunuz. Ortalama şuraya kaç saniyede gidiyor mesela.
Evet, gördünüz. Ee, çok hızlı bir şekilde gitmedi. Yani biraz uzaktı zaten. Yanında da paneller var. Bunlarla yukarı aşağı kontrol edebiliyorsun ama gerek yok. Onları tuşlarla hallediyoruz. Tamam, gördünüz. Hiç, hiç yoktan bir fikriniz oldu. Şimdi üç yüz I Q bir parkur geliyor. Hop parkur. Bir de şuna bakalım. Oğlum e, lan. Ee, he pardon, tuşları karıştırmışım. Bir de buna bakalım. Gördüğünüz gibi daha hızlı bir şekilde geldiğini, açık ara farkla çok daha hızlı geldiğini gördünüz. Yani bu hover car böyleydi. Yani çok bir değişiklik var mı? Yani aşırı bir değişiklik yok ama ayrı bir havası var kendisinin. Öyle güzel işte. Tamam arkadaşlar, ee, bu videonun burada sonuna geldik de. Oyun kasıyor bakın, oyun kastı. Hı. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Ee, bir sonraki bölümde gelecek. Bunun, bu arabanın videosunu bir tane çeken biri görmüştüm ben. O yüzden başka bir tane daha video çekeceğim. Ee, hepinizin e, yılbaşı tekrardan kutlu olsun. Görüşmek üzere. Mutlu yılbaşları ne denir artık bilmiyorum. Görüşürüz.